Herkese selamlar arkadaşlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Bu videomuzda sağımda ve solumda iki tane tanıdığınız cihaz var. Bunlardan bir tanesi Ender üç Pro, diğeri de Ender üç V iki. Bu videoda da bu iki yazıcıyı kıyaslayacağız. İki cihaz arasında ne gibi farklar var bunları inceleyeceğiz ve aynı zamanda en sonunda da ikisinden de baskı alacağız ve baskılarının kalite farkına bakacağız. Ender üç Pro ile versiyon ikisini karşılaştırdığımızda böyle ilk bakışta cihazlara zaten belli fiziksel özellikler gözümüze çarpıyor. Öncelikle V ikiye baktığımızda birazcık daha toparlanmış bir yapısı var. Ender Pro işte özellikle şu arkada gördüğünüz güç kaynağı dışarıda olduğundan dolayı görüntü olarak çok iyi değil. Tabii ki bu özelliğin baskı performansına herhangi bir katkısı yok. Sadece cihazın birazcık daha fiziksel özelliklerin iyileştirilmiş hali gibi düşünebilirsiniz. En belirgin farklardan bir tanesi Ender üç Pro burada bir tane manyetik tabloyla gelirken versiyon ikide burası cam tablo olarak geliyor. Açıkçası ikisinin de farklı alanlarda avantajı olsa da genel kullanım itibariyle ben cam tabloyu daha çok sevdim. Ne kadar manyetik tablodan parçaları çıkarmak daha kolay olsa da cam tablonun eğer soğumasını beklerseniz parçalar zaten kendisini bırakıyor, sadece buradan almanız yeterli oluyor. Ender üç Pro'da güç kaynağı şöyle arka kısma dikey olarak konumlandırılmış. Ama versiyon ikiye geldiğimizde güç kaynağı tamamen tablonun altına yerleştirilmiş. Bu sayede artık yukarıda herhangi bir yer kaplamıyor. Fiziksel özelliklerden devam edecek olursak Ender üç Pro'da şu ön tarafta gerdirme mekanizması bu şekilde yapılmış ve burada açık bir yapı görüyorsunuz. Eğer buradaki kayışın gerginliğini ayarlamak isterseniz yandaki vidaları söküp elinize çekerek kayışın gerginliğini ayarlamanız gerekiyor. Ama versiyon ikiye geçtiğimizde çok güzel bir iyileştirme yapılmış ve buraya şöyle döndürebileceğiniz, elle döndürebileceğiniz bir gergi mekanizması eklenmiş. Tabii ki bu çok daha profesyonel duruyor ve kullanım olarak da çok daha kolay. Kayışı gerdirmek bakımında ikisi de aynı işlevi yapsa bile bu tarafta çok daha mutlu bir kullanım, çok daha iyi performanslı kullanabileceğiniz bir gergi mekanizması mevcut. Bu gergi mekanizması aynı şekilde X ekseninde de uygulanmış. Yani burada yine elle bir gergi yapmanız gerekiyor. Burada yine somununa dönmüş. Bence çok güzel detaylardan bir tanesi. Ve Creality firması genellikle mesela Ender üç Pro'yu piyasaya çıkardıktan sonra müşterilerin geliştirmelerine bakıyor ve onu daha sonra versiyon ikiye ekliyor veya daha üst modellerine ekliyor yeni bir update yapacaksa. Burada göze çarpan özelliklerden bir tanesi de şurada extruder'ı manuel olarak döndürebildiğiniz makara. Ender üç Pro'da bu normalde gelmiyor ve siz basıp isterseniz buraya koyup kullanabiliyorsunuz ama V ikide bu kutudan çıktığı halde şu makara geliyor ve bu sayede extruder'ı döndürebiliyorsunuz. Yani basabileceğiniz çok basit bir parça ama kutunun içerisinden çıkması bence ayrıca güzel. Versiyon ikide güç kaynağının aşağıya alınması ile birlikte kablo organizasyonu çok daha iyi yapılmış. Yani cihazı şöyle arkadan baktığınızda Ender üç Pro'da böyle kablolar birazcık daha göze çarparken Versiyon ikiye geçtiğinizde bu kablo karışıklığı bu tarafta bulunmuyor. Cihaz önden baktığımızda dikkat çeken noktalardan bir tanesi de buradaki extruder tasarımı, yani aslında hot end tasarımı. Burada bir kapak var direkt kare formlarda. Burada ise birazcık daha böyle yumuşatılmış yuvarlak hatlara sahip olan bir yapı var. Görsel olarak tabii ki versiyon iki çok daha hoş duruyor. Çok daha profesyonel bir ürünmüş gibi duruyor. Ama tabii ki bu iyileştirmenin baskıya herhangi bir katkısı yok. Ender üç Pro'da bulunmayan versiyon ikide bulunan özelliklerden bir tanesi de bunu inceleme videosunda özellikle değinmiştim. Şuradaki malzeme çekmecesi. Gördüğünüz gibi alet edevatlarınızı buraya koyabileceğiniz güzel bir malzeme çekmecesi koymuşlar. Açıkçası bana önceden sorsalardı böyle bir ihtiyacım var mı diye yok derdim ama olduktan sonra kullanmaya başlayınca yazıcının ufak tefek parçaları sağa sola durmamaya başladı ve toplu bir şekilde yazıcının yanında kalmaya başladı. Bu da bence kullanım bakımından kullanıcılar için çok iyileştirilmiş özelliklerden bir tanesi. Cihazın yine arka tarafına geçtiğimizde Y ekseninin step motoru Ender üç Pro'da açık bir şekilde bulunuyor. Burada kayışı da görebiliyorsunuz. Motor mini de çok daha rahat görebiliyorsunuz. Versiyon ikiye geçtiğimizde ise buraya böyle güzel bir kapak yapılmış. Limit switch'in kabloları falan da görünmüyor. Çok daha güzel ve çok daha kullanıma uygun bir yapıyla burası dizayn edilmiş. Bazı kullanıcılar için kayışın açıkta veya kapalı olmanın ne önemi var diyebilirsiniz. Özellikle yeni kullanıcılar bilmediği takdirde buraya cihaz çalışırken parmaklarını sıkıştırabilirler. Farklı yaralanmalar olabilir. Yaralanmadan ziyade de buranın aslında kirlenmemesi için veya dışarıdan zarar görmemesi için buranın kapatılması her koşulda çok daha avantajlı. Her iki cihazda da zaten temel alınan özellikler aslında aynı. Yani buradaki yataklamalar, kayış mekanizması, filament tutucular veya bunun kendi genel yapısı tamamıyla aynı. Yani bu alanlarda herhangi bir fiziksel değişiklik söz konusu değil. Bunun zaten yazıcının baskı kalitesine de yansıyan bir tarafı yok. Yani iki cihaz aslında baskı kalitesi olarak birbirine çok yakın. Bunu bu videonun sonunda ikisinde de aynı çıktıyı alarak zaten gözlemleyeceğiz. Ve iki cihaz arasındaki en önemli özelliklerden bir tanesi de kullanıcı ekranı. Ender üç Pro'da burada bir grafik L C D ekran bulunurken bu tarafta ise H D renkli ekran bulunuyor dört nokta üç inç boyutunda. Ve iki cihazı da uzun süreli kullanma fırsatım oldu. Açıkçası versiyon ikinin kullanımı muazzam. Yani kullanıcıya o verdiği deneyim ve kullanıcının cihazın ne yaptığını bilmesi gerçekten çok daha mümkün hale geliyor. Çünkü Ender üç Pro'da özellikle ekranı kullanırken siz birazcık hızlı hareket etmeye başladığınızda ekran birazcık geriden geliyor, gecikmeli geliyor. O da bazı problemlere sebep verebiliyor. Yani yanlış menüye girmenize bile sebep olabiliyor. Ama V ikide yanlış menüye girmek gibi herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Çünkü ekranın cevap verme süresi gerçekten çok iyi. Yani sizin burada döndürdüğünüz anda istediğiniz menüye ulaşabiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde istediğinizi yapabiliyorsunuz. Kullanıcı deneyimi olarak, yani bir kullanıcı olarak da bu ekranda açıkçası çok çok mutlu oldum. Bana sorsanız iki yazıcı arasında hangisini alırsınız? Tabii ki burada V ikiyi tercih ederim. Çünkü zaten aynı zamanda birazdan sessiz anakart konusuna geleceğiz. Ender üç Pro aldığınızda ve sessiz anakart güncellemesi yapmak istediğinizde zaten V ikinin fiyatına geliyor. Bu sessiz anakart da V ikinin içerisinde zaten hazır olarak geliyor. Ve ekran güncellemesi olarak baktığımızda Ender V kesinlikle çok önde ve mutlaka tercih edilmeli. Şimdi gelelim cihazın görünmeyen özelliklerine. Bu iki cihaz arasında anakart farkı var. Bu tarafta otuz iki bitlik bir sessiz sürücüye sahip olan yazıcı var. Yani bu demek oluyor ki Ender üç Pro'ya göre çok daha sessiz çalışıyor. Ki ben bunu gözlemledim. Hatta bu sebepten dolayı atölyemde Ender üç Pro'yu tutmuyorum. Çünkü o atom sesi hala geliyor.
Bazı geliştirmelerle de o kısmı da çözebilirsiniz ama ben o kısmı çözmeye gerek duymadım. Hatta bizim Ender üç V iki incelememizde o yazıcı o kadar sessiz mi diye çok farklı yorumlar geldi. Oradaki kısım hem benim mikrofonumdan kaynaklanıyor hem de yazıcının sessiz olmasından kaynaklanıyor. Yani tek bir faktör yok. Versiyon ikiyi ilk çalıştırdığımda ben de onun sessizliğine inanamamıştım. Gerçekten motorlar şu an çalışıyor mu diye bir tepki vermiştim. Yani iki cihaz arasında bu sessiz sessiz olayı gerçekten ciddi fark. Ender üç Pro'yu alıp sessiz anakart güncellemesi yapıp aynı sessizliğe kavuşabilirsiniz ama bununla uğraşmak istemiyorsanız da V ikiyi tercih edip direkt sessiz baskılara başlayabilirsiniz. İki yazıcıda da çıktığımızı tamamladık. Zaten aynı sürede bastılar çünkü aynı slice ayarlarına sahiptiler. Şimdi burada görmüş olduğunuz Ender üç Pro'dan çıktı. Sağ elimdeki ise Ender üç versiyon ikiden çıktı. Şöyle genel olarak baktığınızda fark yok. Yani neredeyse çıktılar birebir aynı. Sadece V ikiye baktığınızda bunda sanki bir tık daha, yani çok çok küçük bir farkla çıktığının bir tık daha iyi olduğunu görebiliyorum. Bu arada eğer Ender üç Pro'nun ayarlarını çok iyi yaparsanız bu farkı da kapatmanız çok çok mümkün. Yani aslında iki yazıcı arasında baskılara baktığınızda aşırı bir fark göremiyorsunuz. Hatta hiç neredeyse fark göremiyorsunuz. Sadece yazıcınızı kullanırken bakımlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Sonuç olarak iki yazıcıyı değerlendirmemiz gerekirse ikisinde de baskı kalitesi yakın baskılar alabiliyoruz. O yüzden hangi cihaz daha iyi basıyor diye bir soru sormamıza çok fazla gerek yok. Bir tarafta uygun bir model var. Diğer tarafta ise kullanıcı deneyimi ve konforu çok daha arttırılmış bir model var. Yani burada eğer bütçeniz varsa mutlaka Ender üç V iki almanızı öneriyorum. Eğer bütçeniz kısıtlıysa ve yavaş yavaş geliştirmeler yapmak istiyorsanız da Ender üç Pro'yu tercih edebilirsiniz. Bu sayede bütçenize uygun da bir yazıcı almış olacaksınız. İki yazıcının baskı kalitesi birbirine çok yakın olduğundan dolayı ben de yaptığım projelerde eş zamanlı olarak ikisini başlatıyorum. Aynı projede ikisinin parçalarını kullanıyorum. Çünkü aldığım çıktılar zaten birebir olduğundan dolayı da herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor. Yani baskı kalitesi noktasında aklınıza herhangi bir soru işareti takılmasına gerek yok. O yüzden aşağıda bıraktığım linkleri takip edebilirsiniz. Robotistan nokta com üzerinde bu yazıcılarla alakalı farklı farklı kampanyalar sürekli olarak oluşturuluyor. Siz de uygun fiyatlı bir yazıcı almak isterseniz aşağıdaki linkleri inceleyebilirsiniz. Ve böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Yazıcılarla alakalı aklınıza takılan şeyleri aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve bu videodan yararlanarak da kendinize uygun yazıcıyı seçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.